Muz, yepyeni bir hafta.
Evet abi.
Şimdi ee, Aykut Kara'nın yaptığı, A klasının yaptığı Prior Design'ın M altımız var, Cabrio. Bu şişik, bu efsanevi ses çıkaran arabayı biz ne yapacağız? Önce ön çalışmaya bakalım. Gençler hayırlı haftalar, kolay gelsin. Şimdi Yusuf çıkarmış. Renkli garaj hemen bunu da buraya böyle basmış tabii ki. Reklamlar. Arabanın bu tarafını mat satin siyah, bu tarafını mat inci beyazı yapacağız. Diğer bu gördüğünüz o üstündeki şeritleri, M şeritlerini bu arabaya güzel şekilde devam ettireceğiz. Tek dezavantajı araba cabrio. O görüntü bir anda kesildiği zaman nasıl bir şey olacak ben de merak ediyorum. Bakalım göreceğiz.
Evet.
Ali dayı, sigara içmek sağlığa zararlıdır. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika.
Unutmuşum Allah Allah'ını seversen.
Bir dakika. Allah, ne oldu?
Vallahi unutmuşum ben.
Sen şöhret, şöhret, şöhret böyle bir şey. Ne oldu?
Ya dişlerimi unuttum ya.
Aç aç.
Ya ya vallahi.
Vallahi aç aç.
Ne olacak Ali dayı?
Bak, ne oldu?
Millet seni doğal halinle seviyor.
<laughs> Dur dur.
Ya başkanım ya.
Dur dur ya, bir dur ya. Bir gül, gülüm.
Ya gülüp durmayın siz orada ya.
Yine mi unuttun?
Serdar,
Unuttum başkanım.
<laughs>
mesai arkadaşının dişini unutması hakkında.
Abi ben anlarım telefon unutur, cüzdan unutur da diş nasıl unutur?
Dişi nasıl unuttun gel?
Geç kaldım diye şey yaptım ya.
Instagram'da sabah tuvalete girmiş, Instagram'da gezerken geç kalmış enayi.
Ne yaptı alkışladı ya.
Artık hep
Ali dayının teknik bir özelliğini söyleyeyim mi arkadaşlar?
Alkışlarla yaşıyorum.
artık alkış malkış atmıyorum.
Herkese alkış, emoji, gülücük, alev, oh.
Ya atmıyorum.
Arkadaşlar are you ready? Hadi haftaya başladık. Patlatın, devam edelim.
Yusuf abi bize biraz anlat.
Neyi anlatayım?
Kaç yıldır bu sektördesiniz?
Kardeş. Bu sektörde mi? Gece mesaileriyle birlikte yirmi yirmi beş sene olmuştur.
Kaç sene?
yirmi yirmi beş sene olmuştur.
yirmi yirmi beş sene olmuştur. Kaç yaşındasınız efendim?
Unuttum yaşımı. Kaç yaşındayım lan?
İşin yoğunluğu o kadar mı çok fazla oluyor?
Tabii. Yaşımı unuttum.
Biraz yüksek sesle efendim.
Yaşımı şuradan hesaplıyorum artık. Mesela bin beş yüz tane şeffaf yaptıysak bunu kaç sene içinde yapabiliriz?
<laughs>
on sene. Ve ben buraya geldiğimde kaç yaşındaydım?
yirmi.
Onu bilmiyorum. <laughs>
Şeffaf kaplamada püf noktaları neler? Bize bunlardan bahseder misiniz?
Ne ne ne? Şeffaf noktada püf şeyler. Kötü malzeme kullanacaksın. <laughs> Niye? Çünkü iyi usta kötü bile iyi yapar. Kötü malzeme kullanacaksın. Ondan sonra bir bakmışsın bir sene sonra Ferrari'ye biniyorsun. Buyur.
Araç kaplamada iyi para var mı?
Tabii var. Ben mesela hafta sonu Ferrari'ye biniyorum. Hafta içi de Subaru'ya biniyorum.
Biri iki lira yapıyor, birisi bir lira yapıyor.
Peki bu sektörde geleceği, gelecek olarak ne düşünüyorsunuz? Bu sektör daha fazla nereye kadar gidebilir?
Gitmez bu sektör. Bu sektör mokoko.
Serdar Bey, peki siz ne düşünüyorsunuz bu sektör hakkında?
Benim moralim bozuk. Benim moralim bozuk.
Neden?
Instagram kapandı.
Açılır ya o.
Akşam bir anda kapandı. Kıskananlar şikayet etti beni herhalde.
Nasıl kapandı lan?
No. Hep o seksen yaşıyorum. Yürür gider bu iş ya. Üç gün sonra renk değiştirmezse şeffaf devam eder. Şeffaf biter, başka bir şey çıkar. Bu bir iş, sektör bitmez.
Yani geleceği olan bir meslek diyorsun.
Tabii canım, her zaman. Araba her zaman binilen bir şey. Bugün şimdi o benzinli, yarın elektrikli. Üç gün sonra meteor falan falan.
Yarın uçan.
Gider abi bu iş, bu iş bitmez.
Şimdi bir arkadaş var mesela metro kaplıyor. Metro, otobüs, dolmuş, tramvay.
Uçak kaplar. Aynen öyle. Üç gün sonra insanlar yatını kaplatmaya başlayacak. Bunu bitirdi. Ondan sonra evde tuvaletini kaplattıracak.
on bir.
Yatak odasını kaplattıracak.
Peki, peki Yusuf Bey, sizin kaplamak istediğiniz bir şey var mı?
Ondan sonra on bir. Bir saniye.
Bir araç.
Hiçbir şey kaplamak istemiyorum mesela. <laughs>
Peki şu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumların yüzde doksanında genelde hep diyorlar ki biz bu hayatı yaşamaya değil yaşayanları izlemeye gelmişiz diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Çalışsınlar abi.
Klavyenin başında oturmaktan beyinleri ambele geçiyor insanların.
Biz bundan on sene önce de çalışıyorduk. beş sene önce de çalışıyorduk. Biz çalışarak bu hale geldik. Haksız mı Yusuf abi?
Ay, ben on senedir annem babamı görüyorum.
Millet, millet evinde yatarken biz çalıştık. Kimse kusura bakmaz. Benim dün iki bin altıda fotoğrafım geldi.
Bekle. Konuştur beni sikeceksin seni bak ha.
Hiç de şanslı değilmiş. Ondan sonra benim millet şimdi arabalarımı görüyor. Serdar çok şanslı. Serdar ona biniyor bunu. E, iki bin altı iki bin yedide millet neredeydi? Haksız mıyım Yusuf abi?
Sen söyle.
He?
Sen söyle.
Yusuf abinin kötü arabaları varken Yusuf iyi araba binmezken neredeydi? Yusuf çok şanslı.
Demek ki iyi olunca tanınıyor.
Böyle çene yapacaklarına çalışsalar kardeşim.
Tabii canım. Biraz insanlar eleştireceğim, dışarıda iş var, gidin çalışın.
Şimdi ondan sonra diyorlar ki iş var diye gidin çalışın.
Bak benim ilk işim telefonculuktu. Kaç yıl telefonculuk yaptım. Sonra gittim sanayide çıraklık yaptım.
Dur ne dur?
Sonra milletin yanında iş öğrenmek için bedava çalıştım. Ne oldu şimdi buralarda?
He.
Allah'ım bugün de şükür. Yusuf abi biliyor yani beni. O kaç biz ondan ne zamandır. iki bin onda biz burada Yusuf abi araba kaplattırmıştık. Hatırlıyor musun abi Honda'yı?
Hatırlıyorum kardeşim. Dün gibi hatırlıyorum. Baş vermemişti hatırlıyorum.
Ya.
<laughs> Baş vermemiş.
Vallahi vay sözüne. O yüzden Musa öyle şans, şans diye, şans diye bir şey yok bu hayatta.
Abi işin şakası. Parayla kardeşlik olmuyor.
Çalışırsan şans size gider. Çalışmazsan hiçbir şey sana gülmez. Yani çalışıyorsan tabii canım.
Yani buradan takipçilerimize çalışmalarını da öneriyoruz.
Çalışan ekmek var, çalışmayan da evde hiçbir şey yok.
Klavye başında çalışmayacak yalnız.
Aynen öyle. Ha, bazıları işi klavye başına çalışmak o ayrı bir şey. O kendi işi. Ama YouTube'a gir. Serdar şanslı şerefsiz. Serdar öyle. Yusuf Subaru'ya biniyor, iki arabası var. Biz otobüslere de biniyorduk zamanında. Biz kışın yedide kalkar giderdik okula yetişmek için.
Abi canım Serdar çok arkadan para uzattı.
Tabii.
Şuradan bir şaşmaz alır mısınız diye.
Ay yavrum ay.
Bizim elimizde Anatolia Shield var. Kendi getirdiğimiz malzeme. beş yıl garantili, yedi yıl kullanım ömrü mevcut. O on beş bin T L'den yardımcı oluruz size.
Yusuf Bey, ekip arkadaşlarınız kameramıza konuşmuyor.
Onlar utangaç amca. Herkes bizim gibi alışkın değil kameraların karşısına geçip konuşmaya. Geçip biz de alışkın değiliz ama olsun yani. Bizim amacımız çalışmak. Biz paramızı YouTube üzerinden kazanmıyoruz kardeş. Biz elimizle kazanıyoruz. Bilmem anlatabildim. Bir de adamlarla konuşuyor.
Sizi de biraz göstermek istiyorum çünkü genelde kamera arkasındaki gizli yüzler olarak kalıyorsunuz, gizli kahramanlar olarak kalıyorsunuz. Bize kendinizden biraz bahseder misiniz?
Bizim amacımız anılmamak kardeşim.
Gizli kahraman olarak. Mesela Mehmet Bey.
Ne gizlisi ya? Ne neresi gizli onların ya?
Ben kaçıyorum mümkünse.
Onlar benim gönlümün kahramanı onlar.
Musa.
Ne abi?
Ben kaçıyorum yani, biliyorsun beni.
Onlar benim on senelik bilgi
Evet.
Kamerayı ben sevmiyorum.
birikimim oğlum onlar benim.
Reklam bizim işimiz değil.
Reklam olmayız, reklam ederiz diyorsunuz yani.
Tabii yaparız bu işi.
Bütün öğrendiklerimi aktardım onlara ben.
Evet, Yusuf abi aktarım yaptı bize.
<laughs>
Çok güzel aktardı.
Peki
Biz de izindeyiz. Gidiyoruz. Çok güzel bir şekilde yapmaya gayret gösteriyoruz.
Yusuf abi şuna bak lan.
Peki siz kaç senedir bu işi yapıyorsunuz Mehmet Bey?
Ben daha yeniyim ya. Bir buçuk sene oldu.
Evet.
Sıfırdan başladım.
Dayımın kızıyla dans ediyor.
Evet.
Sağ olasın.
Yani iyi.
Güzeller dans ediyor.
Hayal halimden memnunum.
Bir buçuk senede kendinizi çok iyi geliştirdiğinizi düşünüyorum ben.
Tabii tabii.
O ne lan öyle? Benim size silmez Serdar Bey nasıl
Elim, elimin işçiliği varmış yani, onu gördüm.
Evet. Yalnız buradan efsane çıkıyor.
Vallahi.
Vallahi bak ışık arkadan vuruyor. Şöyle bir görüntü, üf.
You are left behind, and our personal light has gone out. Some will win and some will lose. Nothing. Door has closed, not a sound. Take a look as I am now. Still I smile but don't speak. Will you please slow down? Slow down. Slow down. Slow down. Slow down. Slow down.
Slow down, slow down, slow down.
Evet Musa'cığım, iki bin yirmi bire hızlı bir giriş yaptın. Yeni kasa araçlar. Hepsi güzel güzel korunacak şeffaf kaplamayla. Serhat Neziroğlu ve Serkan Neziroğlu araçlarını alıp her zamanki gibi Neziroğlu Otomotiv bize getirip araçlarını bırakıyor. Gözü kapalı koruma altına alıyoruz. Detaylı sizlere anlatıyoruz arkadaşlar. Oradan devam ediyoruz. Bir de Defender'ımız var. Defender'ın da aksesuarları yarın inşallah geliyor. Onların da böyle yan bir merdiven ve artı yan bir e, kutucuk var onun yakışıklı. Onu takacağız inşallah. Hayırlı uğurlu olsun yeni araçları güzel güzel. R S altıya rodajı bitince acaba biz alsak bir yarsak. Ali Bey buyurun gelin Ali Bey lütfen.
Olmak lazım.
Vallahi bak. Ali Bey şuna bir otur Ali dayı lan. Şuna bir bak gel gel.
Ya tamam oturayım oturmasına da.
Kim kilitledi lan bunu?
Niye kilitliyorsunuz lan arabayı?
Arabayı niye kilitliyorsunuz oğlum?
Ya başkanım şimdi otur.
Bir gel Allah aşkına bir otur baya.
Ya oturayım oturmasına da.
Otur bir ya, ne var ya? Şuna bir bak ya. Şu ekrana ekrana bak. Şoför geç sen bu tarafa. Bak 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 sever.
Oo.
Ayağın yere değiyor mu?
<laughs> Evet çok güzel.
<laughs>
Kazasız belasız bil Serhat abi. Tamam mı kardeşim?
Ali dayı şu ekranlar ne işe yarıyor hiç biliyor musun?
Vallahi bilmiyorum herhalde televizyon falan seyrediyor orada.
Televizyon şu ana ekran,
Hani ekranda müzik falan şu bu, gösterge şunlar bunlar.
müzik falan şu bu. Başka ne özellikler olabilir sence? Hayal gücünü zorla bakayım.
Hayal gücümüz televizyon seyreder.
Mesela sen ne yapmasını isterdin bu arabanın?
Bu arabanın ne yapmasını isterdim. Giderken koltuğun oynamasını <laughs> isterdim mesela.
Giderken koltuğun oynamasını isterdim.
<laughs>
Başka?
Masaj gibi mi?
Masaj gibi evet.
Televizyonunuz var. Peki şoför olarak kimi isterseniz?
Kazasız belasız biz. Efendim?
Şoför olarak.
Ertuğrul Bey.
Ertuğrul Bey şoför gel buraya.
Benden bile istiyorlar biliyor musun?
Ali Bey sizi şoför olarak seçti.
Sever zaten. <laughs> Bir önceki bir önceki videoda da
Tabii buyurun. Tabii. Şoförün kapısını da ben açayım da bari ayıp olmasın.
<laughs> Araba öyle bir şey ki şoförün kapısı bile açılıyor.
Heh. Birazcık arabalardan bahset bakalım. Ali dayı yeni bir araba almış edasında bir sorsun sana birkaç soru. Sen geç içine bakalım ne soracak.
tabii. Ali Beyciğim araç nasıl?
Araç neydi?
<laughs>
<laughs> Yeni S mi?
Kanka araba yeni S.
Buradan alırız. Evet Ertuğrul'cum yeni S araç. <laughs> Ne?
Buradan alırsın da ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Sen kendini çok kaptırdın kanka.
Ertuğrul'cum yeni aracımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni S'imiz.
Aynen.
Ee, aracın özellikleri hakkında bana biraz bilgi verebilir misin?
Özellikleri hakkında sana bilgi vereyim.
Evet.
Böyle bir şey almayı mı düşünüyorsun? <laughs> Hayır eve gidip
Ali dayı özelliklerini boş ver. Sen ne olmasını isterdin onu söyle.
Ya ben de arabada bütün gördüğüm bütün özellikler var.
Ama bununla bir İstanbul'a gidilirdi değil mi böyle?
Televizyonlar, ekranlar, ısıtmalar, koltuklar, şunlar, bunlar her kalite kokuyor yani.
Bunun
Her taraf kalite kokuyor.
bak mesela bu nasıl bir şey biliyor musun? Bunu mesela şu anda arka tekerlekleri dönüyor Musa'cığım.
Evet.
Bilgin olsun.
Her şey virajı falan alırken.
Tamamdır Musa. Ali. Hadi görüşürüz. Kazasız belasız mı?
El atına binen çabuk inermiş, çabuk in.
Ee, doğru söylüyor. Musa'cığım burada tek kelime konuşuyorum.
Dönüyor mu?
Muz.
El atına binen çabuk inermiş.
El atına binen çabuk inermiş. Hadi eyvallah.
Çabuk in.
Döndü mü mesela?
Oğlumun müziğini kapatır mısınız?
Boyamaz ki orayı bir biplemeden koysa var ya trend olur bu video.
He lan sövdük diye sen beni aradın ya Mustafa abi video çok tepki var, kaldırayım mı? Kaldırmadım, dursun. Gürat zaten bir hayatımızın en güzel videosunu attık Swarovski. Video yayından kaldırıldı. Çok enteresan. Ana ekrana Instagram'ın en hızlı izlenen videolarından bir tanesini koyduk. Ortada no signal çıktı. <laughs>
Premiere Pro hatası.
Evet.
Yani oldu, oluyor bunlar, oluyor.
Senin yaptığın hatalar da fena değil.
Ama nazar boncuğu bunlar.
Şimdi Er, Ertuğrul'da da bazı işler var. Ertuğrul'a inşallah. Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Sevişiyor musunuz?
Abi babamın s**eyim o telefonu göster.
Ben bunu sikerim.
Bir dakika ver.
Allah Allah.
Evet. Her zamanki gibi hanemizin en zengini Arazi Serdar çıktığı arazilerde iPhone on iki aldı arkadaşlar. Ve bugün bize fotoğraflar çekerken hava attı mı Musa?
Bugün mü aldın?
Post tabi. Taze.
Ne yapıyoruz buna? <laughs> Ne yapıyoruz buna?
He?
<laughs> Siftah? Ha?
Çok güzel fotoğraflar çeksen.
İzlenmez mi?
Şey mi? Kasko mu yaptırdın? Bu rahatlık niye?
Ne yapayım?
<laughs>
Dünya mal dünyada kadar biz bundan mı öyle geçiyoruz? Ben kimin malıyım?
Serdar da burada kalacak zaten. Gitmeyecek. Buranın en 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 agresif ve en sert erkeği Kaan. Dön bakayım.
Ya birazdan kapatacak gibi durdu.
Anlamadım hala.
Hayırdır kardeş?
Duymadım çünkü abi.
Yürüyor mu?
Evet abi, Allah'ın izniyle yürüyoruz.
Yürüyoruz.
Evet. Hala ayaktayım.
Gözlerin çok güzel.
Teşekkür ederim abi. Sen
Bal çocuk. <laughs> En sonunda bitti. Ufak tefek eksiklerine rağmen geldiydi. Öndeki biraz şeyleri beğenmedik arkadaşlar. Renk e, baskıdan yapmıştık. O yüzden beğenmedik. Tek tek ayrı ayrı folyolarla çıkarttık. E, pist arabalar olur ya, güvenlik. Bence direkt o oldu zaten. Prior Aykut'un eline sağlık. A klasın.
Onu yapmıştı. Volkswagen'den jantını çakmıştık. Frenlerini değiştirmiştik. Arkadaşlar arkadan biraz sessiz olursanız sevinirim. Her neyse Musa, bayağı bu video uzun olacak. Şimdi arabayı bitirdik. Tamam, Volkswagen'in frenleri, e, tasarımı. Bir yanı mat siyah arkadaşlar. Bir yanı mat beyaz Evri'den, renkli garajdan temin edebilirsiniz. Hemen reklamı attım. Arabayı bitirdik. Ve Enes Batur'un arabası geldi. Yani baba geldi. Enes Batur'un babası geldi.
Baba gel.
Ondan sonra e, Enes artık önümüzdeki haftalarda gelir arkadaşlar. Onun da hamurunu halledeceğiz. Bunların hepsini bir çözelim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, kolay gelsin.
Baba hoş geldin. Yakışıklı baba.
Mustafa ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne haber?
İyi Allah aşkına. Sen nasılsın?
İyi vallahi, ne olsun.
Yine çekin.
Koşturmaca. Yine çekim, biz aşağıdaydık. Dediler ki hamur geldi abi. Dedim ki Enes'in hamuru gelmiş dedim. Musa da gülüyor.
Ha.
Enes tabii çok yoğun olduğu için artık İstanbul'larda Ankara'ya gelmeyi son araç teslim almalarda geliyor. Babayı sağ olsun maşallah.
Babasını gönderiyor, babası teslim ediyor.
Aynen. He. Hemen bir yemek abi, oradan çıkıp.
Ustaya. Yok gidelim hemen. Geç, tabii tabii geç kalırız ya.
Bu kadar mı?
Abi bunu ne zaman aldın?
Ramazan abi
Ne zaman aldın bunu?
Yeni.
E, ıslatmıyoruz mu?
Islatmıyor mu?
Ha ıslatma, gezmiyor mu? Yakmıyoruz mu?
Yağmur yağdı ya, ıslandı.
Sen yaşlanmışsın ya. Vallahi eski heyecanın hava.
Bıktık ya, bıktık ya.
Vallahi hiç heyecanın havan kalmamış ya. Kapatıyorum ben, gidiyorum ya.
Heyecanım kalmamış mı?
Vallahi kalmamış.
Heyecanı.
Çukur izle oğlum heyecan istiyorsan.
<laughs>
Gerçekten mi?
He.
Ama seninle, seninle girelim mi?
En büyük heyecanımız o.
Çukura girelim mi seninle? Tarla başına.
Gidelim. Vallahi.
Vallahi tanıdıklar. <laughs> Vallahi gidelim.
Gidelim. Ankara'nın Çinçini, İstanbul'un çukuru.
Bundan çukurunu. Hadi bakalım. Bir sonraki video çukurda olsun istiyorsanız.
Hadi bakalım.
<laughs> Like atın.
Ya Güral geldin. Şimdi sana diyecekler ki bu yavşak kim?
Bu geldi yine, bu kel.
<laughs> Neyse olsun.
Geldi yine sesine diye. Olsun.
Biz seninle çok eski ahbabız, dost, abi kardeş hepsi var.
Abi kardeş.
Enes'in arabası hoş gelmiş. Gerisi de bakalım.
Ona da geçmiş olsun galiba. Bir ufak ufak bir kaza geçirmiş.
Evet, trafik kazası ufaktan çıtırdan kendisi iyi, boş ver, önemli değil.
Hmm, olur. Hepimizin başına geliyor. İyiyse sıkıntı yok. Dünya malı.
Allah annesine babasına bağışlasın, boş ver.
Amin.
O rahat rahat. Ananı sikeyim.
Nasıl?
Ya ana. Ya Emreciğim vallahi sen beni üzüyorsun bak. Vallahi üzüyorsun.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu ben de beklemiyordum.
Dayı üzer mi bu ya? Şundaki keyfe bak. Yükseldin mi?
Aynen ilk geldim vallahi.
Bir geldim.
İrkildim vallahi. Oo.